Şurada bir kalabalık var, hemen katılalım. Neler oluyor orada? Eyüp Hoca bilgi veriyor.
Daha sonra evet hocam, sınav adaylarımıza bilgi veriyoruz.
Maşallah hocam.
Merhabalar.
Evet, biz de istifade edebilir miyiz?
Evet, sınav hakkındaki gelişmelerden ve sınav başladığı zaman ne yapacaklar, bunlardan bahsediyoruz. Sınav öncesi neler oluyor?
Buyurun hocam.
Hocam isterseniz gene baştan alayım adaylarımıza anlattığım gibi.
Tabii ki. Tabii ki.
Arkadaşlar sınava geldiniz. Dedik ki kimliksiz gelmeyin, sınava alınmazsınız. Kimliğiniz mutlaka yanınızda olacak. Erken geliniz, sınav saatinizden bir yarım saat önce, bir 20 dakika önce burada olunuz. Eğer sizden önceki aday sınavını bitirirse bu kalan sürede, bu boşlukta sizler birkaç tur atarak heyecanınızı yener ve biraz daha rahat bir şekilde. Boşuna anlatmayalım. <laughs> Fotoğrafınızı da çekti. Daha sonra arkadaşlar size ekipmanlar giydirildi. Kask, yelek, telsiz bunlar takıldı. Telsizin de amacını söyledik. Telsizde sizlere tarif etmek için değil. Siz zaten her şeyi biliyorsunuz. Sınavda yapacaklarınızı biliyorsunuz. Bizler size anlattık. Sadece komisyon hocalarını size burada sınavı başla, kenara çek, dur, bekle, kalk, hadi devam edebilirsin şeklinde komutlar için telsiz vardır. Daha sonrası arkadaşlar siz başlangıç alanına gönderdi sizi. Gerekli kontroller, motor tanıtımı da istiyor, tamam mı? Hani kimlik kontrolü yapıldı, fotoğraf çekildi. Daha sonra motor tanıtımı, debriyaj, fren, vites, sinyal, motor yağı nereden konulur, akü nerede, ayna ayarları, lastik kontrolleri, bunları kontrol ettikten sonra sizleri sınav alanına, başlangıç noktasına gönderiyor. Aynı zamanda diğer kursların da adayların sınavları olduğu için aynı saatte sizler başta sırayla bekliyorsunuz. Sizler kimse başla demeden, sınav hocanız başla demeden sınava başlamayacaksınız. Gelen komutla birlikte sınava başla denildiğinde sınavınız artık başlamıştır. Hata yok. Burada eğitimde rahat rahat, ayağımı yere koydum, dur başa geçeyim. Sınavda böyle bir şey olmayacak. Ayak yere mi konuldu? İner gidersin eve. Bir sonraki sınava. Dubalara çarpmayacaksın. 8'de ayağın yere değmeyecek. Çizgilerin dışına çıkmayacaksın. Sollamda dubalara değmeyeceksin. Denge çizgisinde çizginin başından sonuna kadar dengede olacaksın. U dönüşünde işte A1 ve A2 adayları kırmızı çizgiye değmeyecek. Sarıyla kırmızı arasında U dönüşünü yapacak. A adayları iki sarı arasında dönüşünü yapacak. U dönüşünü yapamayan, sinyalle yapmayan gene kalır. Ayağını yere koyan kalır. Engel kaçta? Sarı çizgi üzerinde geldiniz. Mavi çizgiye değmezseniz arkadaşlar gene kalırsınız. Daha sonra sinyalle U dönüşü yapıp ileride ani frenleme yapıp pist alanını bitirdikten sonra güzergaha çıkacaksınız. Ne kadar profesyonel olursanız olun arkadaşlar. Çok güzel motorda kullansanız, trafikteyseniz trafik kurallarına göre araç kullanacaksınız. Motosikletin diğer motorlu taşıtlardan bir farkı yok arkadaşlar. Nasıl bir otomobil kullanıyorsanız aynı motosikleti de o şekilde kullanacaksınız. Araya girmek yok, aralardan gitmek yok, sağlamak yok. Araç geçiş işlemi soldan yapılır. Gene sollama işlemi yapacaksınız. Sinyalsiz ayna bakışı, omuz bakışı yapmadan sağa sola geçmeyelim. Aniden şerit değiştirmeyelim. Kavşak içinde yerleşim yeri içi 30, yerleşim yeri dışı 150 metre mesafe içerisinde şerit değiştirmek yasak. Trafik kurallarına riayet edelim. Sizlerin ne kadar kurallı araç kullandığınızı görmek istiyorlar.
Tamam mı? Yayalara yol verin, geçiş üstünlüğü hakkına, işte geçiş hakkı kurallarına, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Trafikte, trafik hep sağdan akar, sağ şerit doluysa sola geçebilirsiniz. Soldaysanız da solun hakkını verin. Arkadan sizi rahatsız eden vatandaşlar olacak. Sınav günü. Trafik acemiyi kabul etmiyoruz. Bunu söyleyeyim. Aa sınav mı varmış demeyebilirler. Bizim halkımız daha şu an henüz bunu anlamadı, çözemedi yani. Üzerinde sürücü adayı yazsa bile sizi sıkıntıya düşüren durumlar olabilir. Soldan hızlı bir şekilde hareket edip daha sonra kendinizi sağa alırsınız. Dediğim gibi kurallı olacağız. Kurallı bir şekilde pisti ve arkadaşlar trafiği halledip buraya geldiğinizde sizin için sınav bitmiş olacak. Sınav süreniz 35 dakikadır. Bu 35 dakikada pisti ve güzergahı tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sınav için sizin sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Arka freniniz ani frendeyken eliniz ve ayağınız frende olacağı için sağ ayağınızla motorun arka freni sağ ayağınızda olduğu için sağ ayağınızla freni bırakmıyorsunuz. O yüzden motor yavaşlayınca ilk önce sol ayağınız yere değecek. Tamam mı? Buradaki frenlemelerde sol ayak yere önce değsin diyoruz. Ayağını sol ayağını yere koyman gerekebilir. Orada da sıkıntı yaşamazsınız. Bilginiz olsun.
İki ayak koyabilir miyiz trafikte?
Ya şimdi varsa 3 ayak 4 ayak koyun diyeceğim ama <laughs> koyabilirsiniz arkadaşlar.
Işıkta dururken. Işıklarda dururken.
İki ayak da koyuyor.
Koyabilirsiniz.
Ama ayaklarınızı süreye süreye verin. Sizi izleyen vatandaş aa çok güzel, kontrollü, kurallı ve araca hakim bir şekilde ilerliyor der. Bu vatandaş ehliyeti hak ediyor der. O yüzden önce hak edeceksiniz. Bir başkasından beklenti içerisinde olmayacağız. Vay efendim bize ehliyet vermediler de şöyle oldu da çok kurallı olduğunu düşünüyorsan ama eksikleri mutlaka vardır. Sizler kendinizi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Başka sorusu olan var mı?
Teşekkürler.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Hocam ne demek, İnşallah izleyenlerimize de bir faydamız olur diyoruz. Kendileriyle de tanışma fırsatı buluruz inşallah diyelim. Saygılarımla, sevgilerimizle.
Hangi kanal hocam?
Tamam hocam.